on beş Aralık iki bin on tarihinde yayın hayatına başlayan Hakimiyet Gazetesi on üçüncü yayın yılını kutluyor. Elazığ Hakimiyet Gazetesi merhaba diyerek girdiği basın hayatında on üçüncü yayın yılını kutluyor. İş insanı Ahmet Toprak'ın imtiyaz sahipliğinde çıkışını sürdüren Hakimiyet Gazetesi hem haberleri hem de yorumlarıyla Elazığ'ı merkeze alan ve şehrin kalkınmasına katkı sunacak birçok yayına imza attı. Hakimiyet Gazetesi'nin Elazığ'da doğruların savunucusu olduğunu ve her zaman da bu çizgide yürüdüğünü ifade eden imtiyaz sahibi Ahmet Toprak, Hakimiyet Gazetesi doğruları savunurken kimseden çekinmedi. Doğru bildiklerini yazdı ve yazmaya da devam ediyor. Yaptığımız her haber ve yorum halkın çıkarlarını gözetmek amaçlıydı. Zaman zaman haberlerimize tepki gösteren oldu ama ilerleyen zamanda tepki gösterenler bizim kişisel meselemizin olmadığını, tek amacımızın Elazığ'ın menfaati olduğunu anladı. Haberlerimiz, yorumlarımız ve sosyal medya hesaplarımız halkımızın beğenisini kazanıyor. Genel yayın yönetmenimiz, yazı işleri müdürümüz, muhabirlerimiz, dizgi, baskı, dağıtımda görevli arkadaşlarımızla yazılarıyla güç veren yazar kadrosuna sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu başarı bir ekip işidir. Bizler okurlarımız, çalışanlarımız ve yazarlarımızla güçlü ve büyük bir aileyiz dedi.